Merhaba arkadaşlar. Sizlere yeni bir patiğimle geliyorum. Yine delik örnekleri yaptım. Kaz ayağı gibi. Bunu da çok seveceğinizi düşünüyorum. İnce ipten yaptığım için dantel gibi oluyor. Evet arkadaşlar, böyle. Size şimdi örülüşünü göstereceğim. Ben öbür patiğime de iki örneğini yaptım. Şöyle oluyor. Evet arkadaşlar. Ben buradan başlayıp iki örneğimi yaptım. Aynı şekilde bu da benim ayağıma göre 14'er ilmek yaptım şişlerimi. 14 ilmek, bu yanlardan da delik koyduğum için 14 ilmek yetmiyordu. Buradan birer ilmek yapıp yine bu örnek kısmına 15'er ilmek yaptım. Alttakiler de burada 13'er ilmek kaldı. Size şimdi örneğimin yapılışını göstereceğim. Aynı şuradan başlangıç gibi göstereceğim burada. Evet arkadaşlar. Buradan böyle 15'er ilmek koymuştum. Buradan iki ilmeğimi topluyorum. Bir ilmek atıyorum. Bir ilmek örüyorum. Bir ilmek atıp yine iki ilmek topluyorum. Evet, şu delikli yeri olması için. Buradan 1, 2, 3 tane ilmek ördüm. Bir ilmek atıyorum. 2 ilmek bir yere alıyorum. Şu başlangıç yerinin tek deliğinin olması için. Bu ördüğümüz topladığımızla birlikte sayarsak 2, 3, buradaki topladığımda 4 ilmek olacak. Burada yine 2 bir yere alıyorum. Buradan sıra gidecek olan orta yerde bir ilmek gidiyor. Yanlarında delikleri oluyor. 2 ilmeğimi bir yere aldım. İlmek atıp bir ilmek örüyorum. Yine bir ilmek atıp iki tane bir yere örüyorum. Evet. 2, 3, Bu topladığımla birlikte 4 ilmek oldu. Şimdi şu orta deliğimizi yapıyoruz. İlmek atıyorum. 2 tane bir yere topladım. Evet, topladığımla birlikte 2, 3 oldu. Yine 2 tane bir yere topluyorum. Bir ilmek atıp bir tane örüyorum. İki tarafında delik olacağı için yine bir ilmek atıp bu taraftan da iki tane bir yere alıyorum. Şimdi alt kısmına geliyoruz. Alt kısmını düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar. İkinci şişimize geçiyoruz. Evet, alt kısmını ördük. Az önce geçtiğimizde örnek koymuştum. Şimdi örnek yapmadan bu attığım ilmekleri de düz olarak örüyorum. Evet, bu atmış olduklarımı da ilmek olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan düz örüyorum ve bu attığım ilmekleri de örüyorum. Bir defa örnek koyuyoruz. İkinci geçişimizde ilmek koymadan, örnek koymadan düz örüyoruz. Evet, şimdi yine alt kısmına geldik. Alt kısmını devamlı düz örüyoruz.
Evet, şimdi ikinci şişimize geldik. Evet arkadaşlar, patiğimizin alt kısmını yaptık. Şimdi şu delik kısmını yapmıştık. Burayı bir delik koyduk. Şimdi bu bir tane örüp şu iki tarafına birer delik koyacağız. Bu düz olarak yukarı gittiğini hep aynı şekilde yapıyoruz. Şöyle iki tane bir yere alıyoruz. Bir ilmek atıp bu ortadakini düz örüyoruz. Bir ilmek atıp yine iki tane bir yere topluyoruz. Evet, topladığımla birlikte 1, 2, 2 tane ördüm. Şimdi bu ortadaki deliğimizi burayı yaptık. Şimdi bu dur kalacak. Bu deliğimizin iki tarafındakini şöyle iki ilmeği topluyoruz. Bu deliğimizin iki tarafına ilmek atacağız. Bunu bir attım. Bir tane ördüm. Bir ilmek atıp bu tarafından da iki tane bir yer topluyorum. Arada bir tane örüyorum. Şimdi geldik bu yukarı giden düz deliğimizin yanına. Oradan da iki tane bir toplayıp ilmek atıyoruz. Bir tane düz ördüm. Aynen bu tarafına da o ilmeğimizin ilmek atıyoruz. İki bir yere aldık. Arada bir taneyi ördüm. Yine bu deliğimin iki tarafına delik yapacağım için bu yanında iki ilmeğimi bir yere alıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane örüp yine ilmek atıyorum. Yine iki bir yere alıyorum. Evet. Arada bir tane ördüm. Yine bu deliklerimizi aynı şekilde iki tane bir yere alıyoruz. Bu ilmeğimizin iki tarafına böylece delik olması için ilmek atma işlemini yapıyoruz. Şimdi altına yine düz geçiyoruz.
Evet, iki şişimizi alt kısmı her zaman düz olarak örüyoruz. Evet, burada da ikinci işlemimizi yapmıştık. Şimdi onları da düz olarak örüyoruz şimdi geçerken. Atılmış olan ilmeklerimizi de örüyoruz. Evet, burada tek deliğimiz vardı. Burada şimdi örünce yanlarında birer delik daha olacak. Evet. Aynı bunun şeklinde. Evet, düz olarak attığımız ilmeklerimizi de örüyoruz. Evet. Bunun da hep böyle bu ilmek burada gidiyor. Yanlarında delikleri oluyor. <clears throat> İnce iple yaparsanız daha güzel, böyle dantel gibi duruyor. Evet, alt kısmına geldik. Şimdi alt kısmını yine düz örüyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle iki deliğini yaptık buraya. İlk önce bir delik, sonra iki delik. Şimdi bu üçüncü deliklerimizi yapacağız. Buradaki tek ilmeğin iki tarafına her zaman aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle iki ilmeğimizi topluyoruz. Bir ilmek atıp örüyoruz bir tanesini. Yine ilmek atıp iki bir yere topluyoruz. Şimdi üçüncü deliğimizi yapacağımız için buradaki iki ilmeğimizi topluyoruz. Evet, burada 3 tane ilmeğimiz oldu. İlmek atıp 1, 2, 3 ilmek örüp yine ilmek atıp iki tane bir topluyoruz. Bu işlemi yapmak için de burada iki ilmeğimiz var. Onları topluyoruz. Yine ilmek atıp bir taneyi örüyoruz. Evet, onun bu tarafına da bir ilmek atıp iki tane bir yere alıyoruz. Üçüncü deliğimiz için buradan da iki ilmeği toplayıp, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deliklerimizin üstündeki ilmeklerimizi öyle öreceğiz. Bu yanındakini atıyoruz. Üçüncü delik için 1, 2, 3, bir ilmek atıp toplama işlemi. Bunun yanındakilerini de topluyoruz ve ilmek atıyoruz. Evet, yine ilmek atıp bu tarafından toplama işlemi. Evet. Şimdi alt kısmına geçiyoruz. Evet, bir şişimizi ördük. İkinci şişimize geçtik.
Evet arkadaşlar, yine üçüncü örneğimizi koyduğumuz yere geliyoruz. Aynı şekilde atılan ilmeklerimizi örmek için düz olarak geçiyoruz. Ve bu örneğimizin sonuna geliyoruz. Yine ortasından başlamak için aynı şekilde yapabilirsiniz. Evet, düz olarak geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şöylece iki örneğim vardı. Burada üç örneğim oldu. Aynı şekilde yaptığımız işlemi yine bunun orta yerinden şöyle tek delik olarak koyup aynı şekilde devam edebilirsiniz. Bazı küçük ayaklar daha az örnek koyabilir. Bazılarının ayakları daha büyük olur, daha büyük yapabilir. Ama benim tercihim ince ipten bu daha dantel gibi duruyor. İstediğiniz ipte yapabilirsiniz siz. Sizlere kolay gelsin. Beni izlemeye devam edin.